Sağ tarafta Burhan. Burhan. Burhan baktı arkadaşlarına. Tek pas Burhan'dan uzaktan bir vuruş, Hakan Canbazoğlu kurtardı. Şimdi atak devam edecek. Ceza sahası içerisinde Yiğitcan çok tecrübeli bir futbolcu. Ömer Faruk topu kontrol edemedi, yerde ve faul. Emre Akgün şu dakikalarda İzzet Topatar'ın daha çok mobilize olduğunu görebiliyoruz değerli futbol severler. Şimdi Mesut. Mesut uzaktan vuruş, top dışarıya çıktı. İsmail orta alana pas. Top kaybı, şimdi Mesut kazanmıştı topu. Sol tarafta Hakkı İsmet. Hakkı İsmet. Hakkı İsmet. Hakkı İsmet, orada bir el pozisyonu var mı? Oyun devam ediyor. Enes'in koluna çarpan topta. Burhan. Burhan bindirme yapan Arif. Arif ceza sahası içerisine. Orada bir top kaybı. Orada bir ıskalama oldu değerli futbol severler savunmada. Tekrar Yazcan Erdem. Hakkı İsmet. Kaleyi karşısına gördü Hakkı. Yerden vuruş. Kaleci Taylan. Şimdi İsmail ve ilk 45 dakika bitiyor. İkinci 45 dakika Elazığ'da başladı sevgili futbol severler. Mesut'tan hemen uzun top. Derin bir top. Orada Yiğitcan çok soğukkanlı. Hakan Canbazoğlu'na döndü. Hakan'dan tek pas. Mesut Saray. Şimdi Yazcan Erdem. Mesut Travele müthiş bir pas sağ tarafta. Şimdi Hakkı İsmet. Hakkı İsmet ceza sahası içerisine girdi. Hakkı bıraktı. Ömer Faruk Sezgin'e gelmedi. Hakkı İsmet bıraktı. Gol! Gol geldi. Offside yok. Gol geldi. Karambolü gole çeviren ekip Bordo Beyazlı temsilcimiz Entegre Solar Elazığspor. Dakika 48. İkinci yarıya golle başlıyor Bordo Beyazlı ekip. İkinci yarıya Umut'la 3 puanla başlama niyetinde. Taraftarlar Doğukent Hıdır Bilek Stadyumunda müthiş coşkuya kapıldı. Mesut Saray ve sarı kartı gören futbolcu da orada yine Entegre Solar Elazığspor'da galiba Ömer Faruk.
Tekrar Muhammed mi? Cafer aldı topu. Cafer. Cafer. Sol tarafta İzzet top atar. İzzet. İzzet. İzzet top atar. İzzet. İzzet topla gitmeye çalışıyor. İzzet. İzzet. Plasesi out. Baskısı var. Savunma arkasına kafa vuruşu geldi. Şimdi Burhan, kale boş. Burhan ama çok kötü bir vuruş. Feyzullah çok iyi vücut çalıma. Feyzullah alabilecek mi? Feyzullah orada top kısa düştü. Feyzullah, kaleci Taylan. Ama oyunda devam ediyor. Taç atışı. Recep ikinci yarı çok iyi oynadı ve karşılaşma bitiyor. Entegre Solar Elazığ Spor 1, Amasya Spor Futbol Kulübü 0.